Denizli Haber TV'den merhaba. Ben Fatih An. 18 Mart 2015 bülteni ile karşınızdayız. 18 Mart 1915'te kazanılan Çanakkale Zaferi'nin 100. yıl dönümü gururla kutlandı, şehitler anıldı. Asri Mezarlık'taki şehitlikte tören düzenlendi. Kimileri evlatlarının, kimileri kardeşlerinin, kimileri de babalarının mezarlarına koştu. Şehit mezarları başında dualar edildi. Gözlerde yaş, kalplerde gurur vardı. Denizli protokolü törenin ardından şehit mezarlarına karanfil bıraktı. Buradaki programın ardından polis evinde şehit aileleri için yemek verildi. Soma'nın Yırca mahallesinde yapılacak termik santral için kesilen zeytin ağaçları Buldan'da yeşerecek. Buldan Belediyesi'nin 6000 zeytin fidanı içinde sizin de bir fidanınız olsun kampanyasına yapılan bağışlarla alınan fidanlar toprakla buluşuyor. Manisa'nın Soma ilçesinin Yırca mahallesinde vatandaşların direnişine rağmen termik santral yapımı için kesilen zeytin ağaçları Buldan'da yeniden dikiliyor.
Bu anlamda çok ayrıca Türkiye Satranç Federasyonu değerli muhtarımıza verdiği hukuk mücadelesi, ağaca karşı yürüttüğü duyarlılığı sebebiyle
Fidanların dağıtımı için Buldan'ın Alanyazı Meydanı'nda tören düzenlendi. Törene Yırca Muhtarı Mustafa Akın da katıldı.
federasyon adına bu ödülü gelememişti o zaman, yoğundu, mücadele sürüyordu.
Buldan Belediye Başkanı Mustafa Gülbay, hukuka uygun yapılmayan her davranışın mutlaka cevabını alacağını söyledi.
Bana verdiler, ben de şimdi kendisine takdim ettim. Şair diyor ki 70'inde bile mesela zeytin dikebileceksin, hem de öyle çocuklarıma falan kalır diye değil, ölümden korktuğun halde ölüme inanmadığın için diyor. Zeytin her zaman çok değerli bir bitki. Kur'an-ı Kerim'de de yer alan bir bitki biliyorsunuz. Hepinize sevgilerimi sunuyorum ve sözü değerli muhtarım, sevgili abim Mustafa Akın'a bırakıyorum.
Hukuk mücadelesi başlattıklarını belirten Yırca Köyü Muhtarı Mustafa Akın da Danıştay'dan kesin iptal kararı çıktığında zeytinliği eski haline getireceklerini söyledi.
Bir defa Denizli topraklarına girdim. Başkanımıza daha önce. Bizim Yırca Köyü'nün arazisi içine bir termik santral yapmak için Bakanlar Kurulu acele kamulaştırma kararı almış. Biz de bu yönde hukuki mücadele başlattık. Burası zeytinliktir. Zeytinlerimizi kestirmeyiz şeklinde. Danıştay'a dava açtık. Ancak şirket dava sonucunu beklemeden 6600 ağacımızı katlettiler orada. Acı olan şuydu, biz 3 ay orada direndik. Köylülerimiz dayak yedi, kelepçelendi, dövüldü.
7 Kasım günü 6000 ağacımız kesildi. Yine 7 Kasım günü akşamüstü Danıştay'ın yürütmeyi durdurma kararı çıktı aynı gün.
Konuşmaların ardından fidanlar dikilmek üzere dağıtıldı. Doğan Demircioğlu Emsan İlkokulu'nda problemli öğrencileri suçtan ve şiddetten uzak tutmak amacıyla başlatılan eğitim çalışmalarında öğretmenlere beden dili, hitabet sanatı ve sosyodrama dersleri veriliyor. Eğitim derslerinde kadınlar erkek, erkekler de kadın rolüne bürünerek empati yapılması da sağlanıyor. Roller değişince kadınların işini üstlenen erkekler süpürge yaptı, yerleri sildi, mutfağa girip yemek pişirdi. Evin erkeği rolündeki kadınlarsa bağlama çaldı, türkü söyledi. Eksik yapılan işler nedeniyle seslerini yükseltti. Denizli Büyükşehir Belediyesi ve DESKİ ile Hizmet İş Sendikası arasındaki toplu iş sözleşmesi görüşmeleri anlaşmayla sonuçlandı. Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, ücretlere ilk yıl için toplamda %10.14 artış yapılacağını, artış oranının ikinci yıl %7,8 ve üçüncü yılsa %7,5 olacağını açıkladı. Zolan, bu oranların enflasyonun gerisinde kalması halinde fark ödeneceğini de ifade etti. Bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. İstanbulspor karşısında 2-0 geriden geldiği maçta son saniyede Kıvanç'ın attığı golle bir puanı kurtaran Kızılcabölükspor'da sevinç yaşanıyor. Başkan Osman Duran takımın maç kaybetmemeyi öğrendiğini söylerken playoff hattından kopmadıkları için de mutlu olduklarını ifade etti. Denizli Büyükşehir Belediyespor deplasmanda Erzincan Refahiyespor'u 4-2 yenerken İlker Avşar 3 gol atarak hat-trick yaptı. Takımın en golcü ismi Uğur Ayhan'ın kart cezalısı olduğu için oynayamadığı karşılaşmada gol yükünü çeken İlker ligde toplam 11 gole ulaştı. Şimdi hava durumu. Hava sağanak yağışlı. Sıcaklık en düşük -2, en yüksek 11 derece. Meteoroloji verilerine göre Perşembe günü çok bulutlu geçecek. Cuma tekrar yağış bekleniyor. Yağış yüksek kesimlerde karla karışık yağmur şeklinde olacak. 5 günlük hava durumu detayları ve günün sıcak gelişmelerini Denizlihaber.com'dan takip edebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.